Genel af, suçluların affedilmesini ve cezalarının hafifletilmesini sağlayan bir yasal düzenlemedir. Bu tür bir af, genellikle toplumsal veya siyasi nedenlerle ortaya çıkar ve suçlulara ikinci bir şans verme amacı taşır. Af yasası, suçlu olan bireylerin cezalarını tamamen iptal etmek veya hafifletmek için kullanılır. Bu yasa, genellikle belirli bir dönemde uygulanır ve belirli suçları işleyen kişileri kapsayabilir. Genel af, toplumda adaletin sağlanması ve uzlaşma sürecinin teşvik edilmesi amacıyla kullanılır. Türk Ceza Kanunu'nun altmış beşinci maddesine göre, genel af halinde, kamu davası düşer, hükmolunan cezalar bütün neticeleri ile birlikte ortadan kalkar. Özel af ile hapis cezasının infaz kurumunda çektirilmesine son verilebilir veya infaz kurumunda çektirilecek süresi kısaltılabilir ya da adli para cezasına çevrilebilir. Cezaya bağlı olan veya hükümde belirtilen hak yoksunlukları, özel affa rağmen etkisini devam ettirir. Kimler genel aftan yararlanabilir? Yeni infaz düzenlemesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından onaylandı. Son düzenleme ile, cezaevinde bulunan belirli mahkumlar için erken tahliye imkanı sağlandı. Bu düzenleme ile, kapalı cezaevlerinden açık cezaevlerine geçiş yapmak için üç yıl süre öngörülmektedir. Bu da hükümlülerin daha erken bir şekilde serbest bırakılmasını mümkün kılıyor. Bu hükümlüler arasında birçok suçtan mahkum olanlar bulunuyor. İnsan öldürme, yaralama, cinsel saldırı, çocuk istismarı gibi ciddi suçlardan hüküm giyenlerin yanı sıra dolandırıcılık, hırsızlık, yağma ve uyuşturucu suçlarından da mahkum olanlar mevcut. Peki genel af yasası kimleri kapsıyor? Genel af için de büyük bir beklenti oluşmuş durumda. Türkiye'de genel af tarihi oldukça zengindir. Geçmişte defalarca af çıkarmaları gerçekleştirilmiş ve af yasası kanunları bu konuda düzenlemeler içermiştir. Bu tarihler, toplumda adalete duyulan güvenin pekiştirilmesi ve ikinci bir şansın verilmesi amacıyla önemli adımlar olmuştur. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarihindeki ilk genel af yasası yedi Ocak bin dokuz yüz yirmi ikide çıkarıldı, ardından Cumhuriyet'in kuruluşundan kısa bir süre sonra yirmi altı Aralık bin dokuz yüz yirmi üçte ikinci genel af yasası kabul edildi. yirmi altı Ekim bin dokuz yüz otuz üç tarihinde Cumhuriyet'in onuncu yıl dönümü kutlamaları kapsamında yeni bir genel af yasası çıkarıldı. Bu yasa, hükümlülerin cezalarını hafifletme amacını taşıyordu. Benzer şekilde, yirmi iki Aralık iki binde Rahşan Affı olarak bilinen bir genel af yasası daha çıkarıldı. Hükümet tarafından yapılan açıklama, mahkumlar ve ailelerinin umutla beklediği genel af konusunda sevindirici bir haber getirdi. Ünlü hukukçu Ersan Şen ise Sözcü T V'deki konuşmasında olay yaratacak iddialarda bulundu. Genel af çıkacak mı? O sorusuna yanıt veren Şen, bu konuda şunları söyledi. Afskakak ben sayış şöyleyim.
Ama özel olacak ama genel ya da üçüncü tip denilen ceza indirimi şeklinde, ancak bu tüm suçları kapsamayacak ve Anayasa Mahkemesi'ne bu mesele gidecek. Af düzenlemesinin kapsamı genişler mi bilinmez, geçmişte örnekleri oldu Rahşan Affı zamanında. İnfaz düzenlemesiyle ilgili net bir açıklama yapılmamış olsa da, cezalar konusunda af geleceği ihtimali bulunmaktadır. iki bin yirmi yılında yapılan infaz yasası düzenlemesiyle, terör, cinayet, uyuşturucu, kadına şiddet ve cinsel suçlar haricindeki suçlarda cezanın yarısı oranında infaz uygulanmıştı. Ancak o Milli İstihbarat Kanunu kapsamına giren suçlardan mahkum olanlar o bu düzenlemenin dışında kalmıştı. Denetimli serbestlik uygulaması, açık ceza infaz kurumunda olan ve koşullu salıverilmelerine yalnızca bir yıl kalan iyi hükümlülere, cezalarının denetimli serbestlik altında infaz edilebileceği şeklindeki mevcut düzenlemeyi korumuştur. sıfır altı yaş grubu çocuğu bulunan kadınlar ve yetmiş yaşını bitirmiş hükümlüler için denetimli serbestlik süresi, başarılı bir şekilde dört yıla indirilmişti. Ağır hastalık, engellilik veya yaşlılık gibi nedenlerle hayatlarını tek başlarına sürdüremeyen altmış beş yaşını dolduran hükümlüler de denetimli serbestlikten faydalanmıştır. Bu kanundan yaklaşık olarak doksan bin mahkum yararlanmıştır. Türkiye'de genel af konusundaki geçmişe dair tarihçe ve infaz düzenlemelerine dair detaylı bilgileri öğreniyoruz. Ayrıca, hukukçu Ersan Şen'in açıklamalarına göre, hükümetin genel af konusunda bir düzenleme yapabileceği ve bu düzenlemenin özel bir nitelik taşıyabileceği belirtilmektedir. Hukukçu Ersan Şen'in ifadelerine göre, bu düzenleme genel affı andırmakla birlikte, belirli bir nitelik taşıyarak tüm suçları kapsamayabilir. Bu durum, Anayasa Mahkemesi'ne başvurulabilecek bir konu olarak belirtilmiştir. Önceki genel af örneklerine atıfta bulunularak, infaz düzenlemesi konusunun genişleyip genişlemeyeceği belirsizdir. Genel afın yanı sıra, iki bin yirmi yılında yapılan infaz yasası düzenlemesi ve denetimli serbestlik uygulamaları da mahkumların cezalarının infazında önemli değişikliklere neden olmuştur. Bu düzenlemeler, belirli suçlar haricindeki mahkumların ceza sürelerinin kısmen hafifletilmesini öngörmüştür. Ayrıca, denetimli serbestlik uygulamasının genişletilmesiyle belirli gruplardaki mahkumlar bu düzenlemeden faydalanmıştır. Ancak, genel af gibi bir düzenleme, daha geniş bir kapsamı içerdiğinden, siyasi, hukuki ve toplumsal boyutları nedeniyle geniş bir tartışma ve değerlendirme sürecini gerektirebilir. Ayrıca, hukuki düzenlemelerin somut bir metin haline gelmesi ve yasalaşması sürecinde değişikliklere uğrayabilir. Bu nedenle, genel af veya infaz iyileştirme konusundaki gelişmelerin yakından takip edilmesi önemlidir. Genel afın Türkiye'deki tarihçesini, son dönemdeki infaz düzenlemelerini ve genel af beklentilerini öğreniyoruz. Ayrıca, hukukçu Ersan Şen'in açıklamalarına göre, genel af yerine özel bir af veya üçüncü tip denilen ceza indirimi şeklinde bir düzenlemenin olabileceği belirtiliyor. Bu durumda, genel afın tüm suçları kapsamayabileceği ve Anayasa Mahkemesi'ne başvurulabilecek bir konu olabileceği ifade ediliyor.
Son infaz düzenlemesiyle cezaevinde bulunan belirli mahkumlar için erken tahliye imkanı sağlandı, özellikle kapalı cezaevlerinden açık cezaevlerine geçiş için üç yıl süre öngörüldüğü belirtiliyor. Bu düzenleme, mahkumların daha erken bir şekilde serbest bırakılmasını mümkün kılıyor. Genel af konusunda Türkiye'nin tarihinde birçok örnek bulunuyor ve bu af yasaları, toplumda adaletin sağlanması ve ikinci bir şansın verilmesi amacıyla önemli adımlar olmuştur. Ancak, genel af düzenlemeleri her zaman geniş bir tartışma konusu olmuş ve belirli suçlar genellikle af kapsamı dışında bırakılmıştır. Hukukçu Ersan Şen'in belirttiği gibi, gelecek genel af düzenlemesinin kapsamı net olarak belirlenmemiş olsa da, cezaların af gelebileceği ihtimali bulunmaktadır. Bu bağlamda, genel af konusundaki gelişmeleri ve açıklamaları takip etmek önemlidir.